Fahrettin Koca açıkladı. Eris varyantına yönelik yeni bir tedbir gerekmiyor. Sağlık Bakanı Fahrettin Koca, kabine toplantısının ardından yaptığı açıklamada koronavirüsün varyantı olan hastalığın artık tanındığını ifade ederek yeni tedbirler gerektirmediğini ifade etti. Korona felaketi tüm dünyayı etkisi altına alan salgın olarak kayıtlara geçti. Bunun ardından dünyanın büyük ölçüde kurtulduğu koronavirüs felaketinde yeni varyantlar ortaya çıkmaya devam ediyor. Toplumun büyük bölümü aşılar ve enfekte yoluyla bağışıklık kazansa da ortaya çıkan Eris varyantı da yayılıyor. Covid-19'un Omikron varyantının alt türevi olan Eris varyantının son görüldüğü ülke ise Türkiye oldu. Yeni bir tedbir gerekmiyor. Sağlık Bakanı kabine ardından yaptığı açıklamalarda gündeminde vardı. Koca, Eris varyantına yönelik yeni bir tedbir gerekmiyor. Bunu en açık şekilde zaten ifade etmiştim. Hastalığı artık çok iyi tanıyoruz ve endişe edecek hiçbir durum yok ifadelerini kullandı. Hastalığı artık çok iyi tanıyoruz. Bakan Koca, tüm mutasyonların etkilerini ve değişikliklerini takip ediyoruz. Eris varyantına yönelik yeni bir tedbir gerekmiyor. Hastalığı artık çok iyi tanıyoruz ve endişe edecek hiçbir durum yok. Bazı ülkelerin aşı baskısıyla örnek olmaya çalıştığına hepimiz şahit oluyoruz. Küresel Covid aşısı baskısına boyun eğmemiz mümkün değil. Bu dönemde grip aşısını önemsiyoruz. Türkiye'nin kendi programı var ve birileri istiyor diye aşı programı başlatmayız. Yani toplu bir aşılama programına kesinlikle ihtiyaç yok. Fakat bu dönemde grip aşısını önemsiyoruz. Risk gruplarında olup grip aşıları tanımlanmış olanların bir an önce aşı olmalarını öneriyoruz. Riskli grupta yer alan ve tanımlanmış kişileri grip aşısı ücretsiz olarak yapılmaktadır. Bildiğiniz gibi Eris varyantının virülansı yani hasta etme gücü daha düşük fakat bulaşıcılığı daha fazla. Bu dönemde hasta sayısının arttığını söyleyebiliriz. Fakat hastaneye yatış oranları oldukça düşük. Paniğe gerek yok. Eski dönemi hatırlatan kısıtlama ve kapanmalar söz konusu değil. Haberlerin devamı için beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.